Merhaba, Meepled'a hoş geldiniz. Ben Ege.
Ben Utku.
Spiel muhabbetimize devam ediyoruz ve bu sefer ek paketlere bakacağız. Bu Spiel özellikle zilyon tane ek paket var ve çok iyi ek paketler var. Yani yok yok. Bütün oyunlarınızda ek paket gelecek neredeyse.
Bir de yani çoğunlukla bizim daha önce oynadığımız ve sevdiğimiz oyunlara ek paketler geliyor.
Aynen ve sahip olduğunuz oyunlar. Aynen.
O yüzden sevindirici.
Çok iyi ek paketler geliyor. Hadi hızlıca başlayalım. Şimdi en büyüğünden başlayalım istersen. En büyüğü benim için Seti abi.
Doğru.
Seti geçen senenin en bomba oyunlarından bir tanesi de Thomas Holek. Holek mi?
Evet, Thomas Sowell.
Thomas Holek. Bu sefer ismini becerdim. Thomas Holek'in gerçekten oyun dünyasına girişi ve bomba gibi setiyle düşüşüyle başladı geçen sene. Bu sene de oyuna şahane bir expansion hazırlamış ve adeta bir patch gibi olmuş bu expansion. Expansion'ımızda 3 tane yeni uzaylı var bir kere. Orijinalde 4 tane vardı.
Hı hı.
5 tane vardı.
5'ti galiba 5. Hı.
Yani bayağı hayvan gibi arttırmış oluyor. 8 tane olacaktı.
Zaten benim o oyunla ilgili tek eleştirim oydu. Çok az gelmişti bana Area sayısı.
Evet, şeydekiyle karşılaştığını diyorsun. Neydi ki o şirketler vardı ya diğer oyunda senin sevdiğin. Aa, Shackleton'da.
Ha, Shackleton'daki. Evet.
Shackleton'dan kaç tane corporation vardı? 6 tane mi? Kaç? Çok var galiba.
7. Hı hı.
Yani Shackleton'la karşılaştığında çok.
Evet.
Ama burada tabii hepsini ayrı kart. Gerçi orada da var.
Ya burada area'ları
Değişik. Evet.
explore ediyorsun. Yani ne olduğunu bilmiyorsun oyun başında.
Keşfediyorsun.
O etkiliyor tabii stratejini.
Evet.
Onda öyle bir olay var.
Belirsiz şey yapıyordu.
Ama daha çok olsun isterdim diyordum hep. Şimdi geliyor.
Evet, geldi. Bu arada CGE expansion'ları da bilir.
Hı hı.
Lord, şey ne Arnak'tı ya?
Lost Ruins of Arnak.
Lost Ruins of Arnak'ta şu an 4 expansion yok. 1, 2, 3 oldu.
3 galiba.
3 expansion oldu.
3.
Bir daha çıkarmayacak kalmış gerçi.
Öyle mi?
Evet, son expansion bu.
Hmm.
Ondan da bahsedeceğiz.
Evet.
Arnak'ın expansion'dan bahsedeceğiz. Kafam dağıldı. He, CG'yi biliyorsam seti de bu kadar tuttu. Kesin bir tane daha expansion görürüz.
Bence yağdırır ya.
Evet. Bir tane de Big Box falan çıkar, yapıştırır.
Yani bence seti expand edilmesi çok muhtemel bir oyun. Böyle ek boardlarla falan yapılır bir şeyler diye düşünüyorum.
Aynen. Olabilir. Şimdi bu oyunda 3 tane ek uzaylımız geliyor. Uzaylılar da çok eğlenceli gözüküyor burada. Çok renkli değişik değişik uzaylılar var gene. Buna ek olarak beni daha çok heyecanlandıran iki şey var. Bir, biz oyunu iki kişi oynadık birkaç kez ve bu arada 3 kişi oynarken de kısmen bunu hissediyorsunuz. Oyundaki radar aksiyonu var. O radarlarla keşfediyorduk ya, şeyleri koyuyorduk, tokenları koyuyorduk.
Hmm. Evet, doğru.
Şimdi onu iyileştirmişler. Yeni bir resource vermişler. O resource sayesinde radarla scan yaparken ekstradan token koyabiliyorsun. Abi bu oyunu acayip değiştirecek ve dengeleyecek.
Kesinlikle.
Çünkü oyunun en bariz zayıf kısmı bu scanning'ti. Scanning'i güçlendirmiş. Yeni bir sürü kart geliyor. Yeni kartları geçiyorum. Ama onlar da muhtemelen bu scanning'e destekleyecek kartlardır diye düşünüyorum. Buna ek olarak bir de Quick Start kartları koymuş. Oyunun o ilk başındaki yavaş kısmını daha hızlı geç diye Asimetrik şirketlerle başlıyorsun. Ve onlar sana ekstra boost puan işte kaynak veriyor, kart veriyor galiba.
Hmm.
Ona çok emin değilim. Sıkıyorum orayı. Ama asimetrik hızlı bir başlangıç yapıyor. Hatta oyunu bir tur eksik oynuyoruz. Bir round eksik oynuyoruz.
Hmm.
Çünkü bunlar o kadar hızlandırıyormuş ki bir round eksik oynuyormuşsun ama oyunu oynama zaman değişmiyormuş. Çünkü daha fazla aksiyon yapabilir hale geliyormuşsun.
Hmm. Anladım.
Gibi çok enteresan. Benim bu scanning ve şey kısmı bu yeni Aliena'dan daha çok ilgimi çekti aslında.
Ben de bu arada şimdi evet hatırladım sen söyleyince. Hep yeri alien gelsin gelsin deyip duruyordum ama bu scaling daha önemli bir değişim.
Hmm. Evet.
Çünkü özellikle az kişi sayısında oynarken o scaling'de ya ben zaten oyunlarda genel olarak birbirine pas vermecek olayları sevmiyorum.
Kesinlikle abi. Evet. Utku'nun en gıcık olduğu şey. Geçen gün bu oyun oynuyoruz. Everleaf, Emberleaf, Emberleaf.
Elder Reef, Amber Reef evet.
Diyor ki bu oyun işte bir kişi bir ham yapıyor. Diğer gelen oradan puan kapı falan. Bu çok adil değil.
Hiç sevmiyorum.
Ben bunu yapamam.
Öyle ben öyle biriyim gerizekalı falan.
Ağladı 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 ağladı.
<laughs> Yok ya ben sevmiyorum onu. Bunda çok bariz var setide. Çünkü yani işte oraya scan ettikçe token koyuyoruz ve böyle başkası orayı kim tamamlarsa o yapıyor.
Evet. Ama işin kötüsü iki kişi, üç kişi oynarken abi yani oralar bazen bitmiyor bile.
Dolmuyor.
O yüzden girmek istemiyorsun.
Dolmuyor. Evet.
Sen girmek istemeyince orası iyice düşüyor oyundan.
Doğru.
Sanki hiç scan yokmuş gibi oynuyorsun. Ve hatta çok işte düşeş gelecek de oraya yıkın işte kart gelecek şansına.
Doğru.
Oraya scannince bonus koyduran ancak öyle girebiliyorsun falan. Çok saçmaydı yani. Saçma değil de yani.
Evet. Yani saçma değildi ama diğer aksiyonlar daha meaningful'du.
Evet.
O yüzden güzel olmuş.
Aynen öyle. Çok yapmak istemiyordun eğer oyunda oralara daha giden başka oyuncular da yoksa.
Çok denemek istiyorum. Yeni kartlar da var mı?
Yeni kartlar da var.
Hı, tamam.
Evet.
O zaman güzel.
Yeni kartlar, hızlı başlandıran asimetrik cooperation'lar, bir de 3 tane yeni ırk.
Evet.
Bence senin en büyük expansion, yani en benim için kritik, önemli expansion bu.
Zaten geçen senenin beklenti listesinin tepesinde seti vardı. Bu sene de ek paketlerin beklenti listesinin tepesinde yine seti var.
Ha öyle mi? <laughs> Çok mantıklı.
Seti çok ilginç. Yani adam yeni tasarımcı olmasına rağmen bir anda böyle bomba gibi girdi gerçekten ve herkesin ilgisini çekti.
Aynen.
Ben de çok keyif alarak oynadım ve ek paketi de inşallah deneyeceğiz.
Evet. Şimdi Thomas Holek'ten bahsetmişken hemen diğer bir Thomas Halek expansion'a geçelim. Hatta Thomas Halek bu sene her oyun için bir expansion çıkarıyor. Galileo Galileo için de bir Lunar expansion çıkarıyor.
Hmm.
Onda da bir yeni ay tipi, bir gezegen tipi geliyormuş. Bir de orada da asimetrik karakterler geliyor.
Hmm.
Bir de Tea Garden için bir expansion geliyor.
Tüm oyunları çıkartmış.
Aynen ya, adam patır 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 hem yeni oyun çıkartıyor. Yeni oyun çıkardığı yetmiyor. Eski oyundan da expansion basıyor.
Evet.
İnanılmaz bir adam.
Evet, ilginç.
Ben bu adamın çaktırmadan böyle kendine süpersonik bir AI kurup o AI'la bütün oyunları böyle hızlı bir şekilde şey yaptığını düşünüyorum. Başka bir yol yok. Nasıl yapacak abi?
Evet, yani çünkü geçen sene ilk kez girdi piyasaya.
Aynen. Bütün oyunlar tuttu.
Diğer dersin ki hani son 4 yılda çalıştığı oyunları bir anda sürdü diye. Ama şimdi bir anda şu an dediğim gibi hem Awaken Realms için çalışıyor hem ayrıca Euro tasarlıyor, Aquaria yapıyor.
Ama yani ek paketler, ek paketler çok acayip. Aquarium'u çıkardı, bir tane daha oyun çıkardı. Bir tane kurbağalı bir tane oyun çıkarıyor.
Evet.
Panscape miydi neydi öyle bir şey.
Adam bayağı işte kriz yormaya mı gidiyor bilmiyorum. Sürekli değişik değişiklikte oyunlar çıkarıyor.
Yeni Knizia Luciani'ymiş.
Luciari.
Luciani. Gene bu sene 10 tane mi ne oyunu var abi adamın.
Öyle miymiş? He. Ha doğru. Evet, o da çok çıkartıyor ya.
Tom Vasel geyiğini yapıyordu bu Essen videolarında. Yeni Knizia'den çok oyun çıkarıyormuş bu sene.
Vay be.
İnanılmaz.
İlginç.
Hiç beklemezsin.
<laughs>
Evet, Thomas Ay'ın 3 tane expansion saydık. Set için çıkarıyor.
Galilei.
Galileo Galileo için çıkarıyor. Ve de Tea Garden için çıkarıyor.
Tea Garden.
O expansion'a hiçbir bilgim yok çünkü oyun bende yok. O yüzden çok ilgimi çekmedi açıkçası.
Ben de hiç oynamadım. Ben Galilei'yi de oynamadım.
Ben anlamadım. Ama Galileo'yu çok sevenler var ya.
O yüzden var.
Seren bizim çok beğenmedi ama Izzy çok seviyor.
İzi de seviyor.
Izzy'nin ismi, onun ismi de çünkü Galileo.
Bence şey yapabiliriz. Büyük büyük expansion'lardan devam edebiliriz.
Edelim.
Büyük Creum belki olabilir.
Aa, Nukium'dan herhalde o zaman. Nukium expansion'ı Essen'e gelmeden önce masalarımıza geldi.
Essen'den önce biz de. <laughs> Evet.
Essen'i beklemeden şansı alabilmiş olduk. Bu da aslında tabii ikinci en büyük expansion. Bunda da deli gibi içerik var.
Evet.
Boys and şey, Boys. Board and Dice'ın onlar da çok expansion'cı abi.
Borderlands.
Onlar da oyun tutunca expansion basmaya bayılıyor.
Doğru.
Ama bu expansion bir önceki şey expansion'ı şurada şey var. Avustralya var.
Evet.
Şimdi Avustralya'da yeni harita geliyordu. Çok fazla mekanik değişikliği vesaire yoktu. Bunu daha oynamadık gerçi.
Evet, burada oynamadık.
Ama bu expansion bence çok daha kıymetli ve önemli bir expansion olmuş ona göre. Çünkü burada 8 tane yeni experiment geliyor. Bu oyundaki boardlarımız vardı. 8 tane o yeni boardlardan geliyor. Artı asimetrik karakterler geliyor. Gerçi herhalde expansion'ın şey bu. Expansion yapınca asimetrik karakter basmazsan olmuyor.
Evet.
Ama gerçekten asimetrik karakterler çok eğlenceli duruyor. Ve böyle de Dixit boyutundaki kartlarımızda asimetrik karakterlerimiz var. Acayip fark var ya. Yani hepsinin komponentleri, momponentleri acayip farklı. İşte bir tanesinin yanında yeni türbün geliyor. Bir tanesi yeni binalarla geliyor. Bir tanesi ekstra mine'larla geliyor.
Benim ama en çok ilgimi çeken experiment'lar.
Yok yok yani.
Ya çünkü çok onlar oyundaki stratejinizi çok etkileyebiliyor.
Evet. Aynen öyle.
Ben çok seviyorum. Çünkü ana oyunda sadece 4 tane var galiba. 4 taneyi paylaşıyoruz. A, B, C, D var.
Aynen öyle. Aynen.
Şimdi birden ya 4 dediği 8 tane birden yepyeni ya 8 experiment demek 8 çarpı 8 64 tane yeni tile demek.
Toplamda 12 tane expansion olmuş oluyor.
Yani ben çok hoşuma gitti. Heyecanla bekliyorum.
Acayip.
Denemek istiyorum yani. Ben zaten videodan önce Ege'yle de konuşuyorduk. Aşırı sevdiğim bir oyun Lucrio.
Hepsi için bir türbin efekti var yani onlara ait.
Evet. O yüzden güzel, çok güzel bir expansion olmuş bu.
Bayağı çok bomba olmuş. Evet, bunu bayağı en kısa zamanda masaya indirmek dileklerimizle Essen'de çıkan yeni oyunları aldıktan sonra ek paketini aldığımız oyunları tekrar masaya indirmek gibi büyük bir challenge'ımız olacak.
Hedefler.
Bir de solo modda varmış.
Solo modsuz olmaz. Turksi'nin olduğu bir şeyde.
Aynen, Trix tabii ki.
<laughs> Solo mod by David Turczi.
Solo mod by Trix.
Aa bak bunda biri daha var. Chuck Chase. Chuck Case.
Chuck Chase.
Evet, Nukium Energy Research Institute.
Şimdi o zaman heavy oyunlardan devam edebiliriz.
Dedim.
Sıradaki expansion o kadar büyük değil.
Civolution.
Civolution.
Küçücük bir expansion.
Küçük yani aslında evet, modül sadece 3 tane modül var.
3-5 tane kart koymuşlar ona burada.
Kendisi Civolution da Ege ile favori oyunlarımızdan bir tanesi geçen seneden.
Aynen 3 kere oynadık abi.
3 kere mi oynadık?
2,5 kere oynadık.
Daha ne? Daha ne? Bir senede 3 kere bence gayet güzel.
Bu sene çok kötüydü oyun performansımız. İnşallah 2026 nur topu gibi olur.
Ha, 2,5 kere oynadık doğru. 3 olmadı.
Böyle bol bol sabah akşam oynanırız.
Evet. Çünkü bu sene yazı biraz zayıf geçirdik. Yani kışı da çok zayıf geçirdik doğru.
Kışı da zayıf geçirdik. Yazı, kışı bakalım.
Bu sene toparlayacağız.
Toparlayacağız. Sene sonuna doğru toparlayacağız.
Şimdi bu Civolution'da 3 modülle geliyor sadece. Çok küçük bir ya kutusu görmedim ama kesin küçüktür.
Şöyle zarf gibi bir şey gelecek herhalde.
Zaten evet, Acceptance Letter. Biliyorsunuz Civolution'da bir şey tema biz böyle üniversitede okuyan tanrılarız yani.
Aynen. Tanrılarız.
Civilization yaratmaya çalışıyoruz. Modüllerden bir tanesi 6 tane başlangıç için attribute chip veriyor. Çünkü bu oyunda birazcık başlangıcımız kıt. Yani az kaynağımız var.
Doğru. Aynen.
2-3 tane kaynakla başlıyoruz. Biraz daha yeni oyuncuları oyuna adapte etmek için gelmiş bir modül. Diğeri hoşuma gitti. Creature'lar var. Creature'lar farklı toprak tipleri var ya oyunda.
Aha. Onların üstüne geliyormuş galiba.
İşte forest, oraya üstüne geliyor. Sen herkes bir tane seçiyor.
Ha, avlanırken onu mu şey yapıyor? E.
Orada hunt yaparken o creature'ı da tame ediyorsun.
Aha. Ah.
Ve o creature artık sana destek olmaya başlıyor böyle şeylerde.
Allah Allah.
Evet, o çok tatlı.
Oha, çok iyiymiş. Ben onları avlayacağız sandım ya. Hayvanı duyunca tabii ben direkt ha, avlarız yeriz falan diye düşünmüştüm.
<laughs> Bak, aa, yok, avlarken tame ediyormuşuz. Bir diğeri de sonda şey, bu çok hoşuma gitti.
Allah Allah.
Biliyorsunuz oyunda 15 farklı aksiyon tile'ı var modülü ve bunlar upgrade oluyor. Level 1, 2, 3.
Evet.
Oyun başında herkes bir aksiyonun dördüncüsünü draft edecek.
Dördüncüsü gelmiş.
Ve o çok daha güçlü yapacak o aksiyonu.
Hmm. Ama tabii onun dördüncüsüne çıkarabilecek misin?
Kimsenin yapamadığı kadar.
O büyük.
Çıkarız eğer ora kasarsa. Çünkü oyunda aslında pat pat yapıyoruz upgrade'leri. Bir, o track'te yürüdükçe yapıyoruz. İki, goal chip'leri tamamladıkça yapıyoruz. Onlar yapılıyor.
Ha, ben yanlış anladım.
Yapılmıyor değil.
Aksiyonun dördüncü seviyesi olacakmış.
Evet.
Hepsinin mi olacakmış?
Hayır, hepsi değil işte. Bir tane. Mesela sen hunting'in dördüncü seviyesi alacaksın.
Anladım. Hayır, yani bütün aksiyonlar o zaman birer tane her aksiyondan şey verecek. Dördüncü seviye verecek.
Evet.
Aa, çok ilginç.
Yani oyunda 15 tane olacak, draft edeceğiz.
Ana 15 tane verecek yani.
Evet.
15 tane verecek. 15 tane bir tanesini alacağım.
15 taneden bir tanesini alacağız evet.
Oha, çok ilginç.
Ve ama yine oyun içinde sen onu kasman lazım.
Çok iyi ya.
Evet, çok iyi. Kimsenin yapamadığı kadar güçlü yapacaksın bir aksiyonu.
Süpermiş. Oha, inanılmaz.
O güzel. Ya nasıl başlangıçta bir şeyi hızlı yapıyorduk?
Utku kesin gidecek Explorer alacak. Ondan sonra bir Explorer yaptım 55 puan aldım.
Ben hep
Bir tane daha yaptım 45 puan aldım diye.
Evet. Oyunda bu arada Exploration Action'ı çok aşırı puan veriyor ama oyun içinde çok bir şey vermiyor.
Basit basit. En basit taktik. Explorer'a gidin, rahat rahat Explorer edin, kazanın.
Ama onu upgrade etmek lazım. Evet, çok güzel bir şey.
Kesinlikle. Kesinlikle. Aynen.
Dolayısıyla bu da ilgimizi çeken bir expansion. Ege zaten bunu direkt arıyor.
Aynen. Bunu hemen alırız. Umuyoruz bu sefer baskıda bir patlama olmamıştır.
Evet, inşallah.
Bakalım. Şimdi gelelim diğer büyük expansion'a.
Hmm.
Inis'in Nemed expansion'a.
Mehmet mi?
Nemed.
Mehmet.
Nemed. Nemed.
Evet.
Esen, aman Esen ne ya? Inis. Benim en sevdiğim böyle area kontrol oyunlarından bir tanesi. Hem artwork olarak muhteşem hem de oynama şey olarak kart play bence müthiş, müthiş, müthiş. Oyunun tek kötü...
Kartları da kocamandı, değil mi?
Evet, Dixit kartı kadar. Oyunu bu edition'ını 3. edition'ı olacak. Ve büyük bir Big Box'la gelecek. Gelir gelmez benimkini satacağım. Eğer Inis Second Edition'da ilgileniyorsanız <laughs> şimdiden yorumlara yazabilirsiniz, konuşabiliriz. Şaka bir yana ben Big Box'a girdim. İçinde işte bütün expansion'ları vesaire var. Bu expansion'da gene birçok yeni şey geliyor. Bazı kartları yeniden yapmışlar. Yeni yeni değişik aksiyonlarımız gelmiş. Epic Tale kartlarımız gelmiş. Bakıyorum şimdi bir yandan. Böyle küçük tanrıcıklarımız gelmiş. O tanrıcıkları alıp işte sağa sola koyuyorsun gibi. Oyunu bayağı bir şey yapmışlar. Genişletmişler. Bu da son expansion olacakmış anladığım kadarıyla. Ama bayağı keyifli ve heyecanlı duruyor. Bakalım göreceğiz. Çok uzun zaman geçti şey yapalı. O yüzden unutmuşum resmen expansion'ın neler geldiğini.
Hmm.
Ama bayağı bir şey var yani. Yeni yeni özellikler, tanrıcıklar gibi. Evet.
Evet, güzel.
Küçüklere mi geçelim?
Artık bilmiyorum. Bende başka büyük kalmadı. Yani bunlar arasında hmm.
Aa, bir büyük şey var bahsedebileceğimiz. O da aslında hatta bunların arasındaki en büyük expansion.
Ha.
Clans of Caledonia'nın Industria expansion'ı geliyor. Clans of Caledonia oynadıysanız böyle kutusu ağzına bakıyorum şu an bulamadım ama. Nerede? Ha şurada. İncecik bir kutusu var Beyond the Horizon'ın altında.
Hmm.
Ama tıka basa dolu içi. Ve bir gram bir meeple girecek yer yok. Bu expansion'da aynı orijinal oyun kadar bir kutusu var. Eşek kadar. Bir sürü yeni şey geliyor. Görev geliyor. Yeni aksiyonlar geliyor.
Karakter.
Karakter geliyor. İşte pazara yeni dinamizmler katmışlar vesaire. Endüstriyel böyle şeyler yapabileceksin anladığım kadarıyla.
Hmm.
O da gene çok oyunu acayip değiştiren bir expansion olmuş. Onlar da böyle bir big, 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 big box çıkarmışlardı.
Hmm.
O da evet Clans of Caledonia'nın expansion'ı. Clans of Caledonia bu arada bilmeyenler için Terra Mystica'ya çok benzeyen bir oyun.
Evet.
Terra Mystica Light bile diyebiliriz. Bayağı keyifli, benim en çok sevdiğim oyunlardan.
Terra Mystica'dan yani kimisine göre bir tık daha tematik bulabilecek işte viski üretimi, viski mi yapıyorduk?
Aynen, peynir yapıyoruz. Viski yapıyoruz.
Hı hı.
Peynir yapıyoruz.
Evet.
Peynir. Aynen peynir.
Scotland'da geçiyorduk abi.
Vesaire.
Evet, bu da böyle bir expansion.
Bir de Lords of Arnak expansion geliyor.
Lost Ruins of Arnak.
Lost of Arnak. O da son expansion oyunun. Onda yeni bir tane haritamız geliyor. İki taraflı. Bu sefer bayağı değişik bir harita diğerlerine göre. Bir tanesinde artifactlar var. Bir tanesinde böyle değişik değişik parçacıklar geliyor puzzle gibi.
Hmm.
İkisini birleştirip puan yapıyorsun.
Bu expansion bu arada o Arnak'ın son o özel kutusunda satılmıştı.
Expansion iki şekilde geliyor. Bir tanesi bu Big Box'a geliyor. Big Box'a gelirse içinde expansion'a dahil geliyor ama kutu olmadan da expansion'ı tek başına alabiliyorsunuz.
Evet, bu arada bu Big Box'ta sadece insert ve expansion var. Yani oyunun kendisi yok.
Aynen. Oyunun kendisi yok.
Ve artık bunu satmıyorlarmış.
Yeni
Ya bu artık satılmıyor.
Valla öyle diyorlar. Bir tek seferlik ürettik diyorlar. Şimdi fuarda satacaklarmış.
Ya, ya kalan stokları ben araştırdım.
Aynen.
Retail'de bulamıyorsun artık.
Aynen öyle.
Hı hı.
Aldınız aldınız, almadınız batan geminin malları. Board'umuz var dedik. Yeni yaratıklar var. 8 tane yeni asistan var. Yeni bir tane Dark Tablet diye bir şey getirmişler. Mekanik getirmişler. Bunlar çok güçlü aksiyonlar yapmanızı sağlıyor. Belli yerlere girerek. Ondan sonracıma
Haritalar enteresan. Yani haritalardan bir tanesinin o Temple Track'i çok değişik.
harita bayağı değişik ya.
O araya kartlar falan girmiş galiba.
Aynen. Bu başka bir expansion'da da vardı burada kartlar girmesi.
Olabilir. Hmm.
Ama evet, bu puzzle şeklinde baykuş tapınağını oynarken ikili ikili parçalarınız var böyle. Onları alıp birleştiriyorsunuz. 10 tane de yeni idol gelmiş. Bayağı yani acayip zengin. Bu expansion'da olmayan tek şey yeni kartlar. Diğer expansion'larda yeni kartlar gelmişti. Burada sıfır yeni kart var. Ama bayağı bir asistandır, odur budur.
Hmm.
Bir sürü bir şey eklenmiş. Bu da Lost Ruins of Arnak Adventure Chest ve hatta Twisted Pets expansion'ı.
Evet, Twisted Pests, Pests diyorum. Pets.
Pets expansion'ı. Gelelim başka bir medium weight oyununa. Valley of Eternity Curse.
Veil.
Veil of Eternity.
Hı hı.
Bugün konuşma <laughs> özürlü bir insan var.
Ben düzeltirim. Sen merak etme kardeşim.
Bu Veil of Eternity'nin ikinci expansion'ı. İlk expansion'da böyle ekstra aksiyon veren kartlarımız gelmişti.
Hmm.
Bence bayağı bir iyi bir expansion olmuş.
Ha, ben onu oynamadım.
Çok güzel şey yapıyorsun. Turun başında işte kart seçer gibi onlardan bir tanesini seçiyorsun.
Hmm.
Ve oyunu acayip değiştiriyor. Çünkü oyunda kartlar alıp şey yapabiliyorsun. Böyle depolama gibi bir özellik var. Kartı depona koyuyorsun. Onları oynayamıyorsun normalde. Ama başka bir aksiyonda onları eline alıyorsun.
Hmm.
Kart çekmeyi kolaylaştırmış abi. Onlar da randomize ediliyor. Bir sürü böyle özellik veriyordu. Çok keyifli bir expansion'dı. Bu da yine bir expansion'ımız daha. Bu sefer burada curse'lü kartlarımız var. Çok kuvvetli kartlar ama sana aynı zamanda eksi puan veriyor.
Hmm.
Bu işte curse muhabbeti de oradan geliyor. Gene yeni kartlarımız var. Başka ne şey var tam bilmiyorum ama bu curse veren ek kuvvetli kartlar muhabbetini duydum. Bu da kesin alacağımız expansionlardan bir tanesi.
Evet.
28 tane kart varmış. Ondan sonra yeni bir önceki expansion için tile'lar geliyormuş. 8 tane. Ve 40 tane de curse token geliyormuş. Bu şey şimdi hatırladım. Belli miktarda curse toplayınca bir kartın varmış. Onu upgrade ediyormuşsun. O güçlü tarafına geçiyormuş gibi bir mekanizma kurmuşlar.
Ha. Hmm.
Yani curse'leri alınca eksi puan alıyorsun ama belli miktardan sonra sana çok kuvvetli bir kart vermiş oluyor.
Bu arada bu oyunda çok base hali çok tatlı bir oyun.
Evet ya, ben oyunu hala geçen arkadaş oynattım. Çok muhteşem bir oyun. Oynamadıysanız şiddetle öneriyorum.
Yanlış hatırlamıyorsam evet, Board Game Arena'da da var denemek isteyen olursa.
Evet. Expansion'a gelmiştir. Yani ilk expansion var. İkinci geldi mi bilmiyorum.
Evet.
Başka artık küçük oyunlara geçebiliriz.
Bence küçük yere geçebiliriz. Aa, Underwater Cities var.
Ha evet.
Underwater Cities'e de bir dokunalım. Underwater Cities de 2018'de çıkmış bir oyun yanlış hatırlamıyorsam.
Olabilir.
O da çıkalı bayağı oldu aslında. Ve hani 2018'de çıkmış oyuna artık expansion çıkmaz diye düşünürken bu oyunun ikinci expansion'ı Underwater Cities Data diye mi neydi?
Era.
Data Era.
Data Era.
Yeni bir tane oyuna Resource geliyor. Bir de şey yapmışlar anladığım kadarıyla. Oyunun komponentlerini de upgrade etmişler. Böyle bu oyunu seviyorsanız ona da bir bakmanızı öneririm.
Bu arada oyunun sadece bir expansion'ı var. O da çıktıktan sonra 2 sene 2019'da çıkmış.
Bu ikinci.
O yıldan beri ufak tefek mini expansion'ları saymazsak hiç expansion'ı yok oyunun.
Aynen. Karttan promo Yani 6 sene geçmiş son expansion'dan bu yana. Baya oyunu helal olsun.
Çok da sevilen bir oyundur yani.
Evet, ben çok severek oynuyorum. Çok güzel bir kart oyunu.
Ben de severim.
İşte bir haritada böyle bir resource management'ı falan var. Bir de bir böyle push your luck mekanizması değil de böyle bir kartları attırıp istediğin kartı arama falan gibi böyle bir şey vardı.
Teması da tatlı. Hmm. Hmm.
Oyundaki en gıcık şey işte istediğin kartlar gelmeyince bayağı sıkışık duruma düşüyordun. Ama çok güzel bir oyundur. Acaba Big Box değil de böyle hani pakette satacaklar mı fuarda merak ediyorum.
Olabilir evet.
Yerimiz kazanırsa belki bir Underwater Cities'e mi gitsek böyle üçlü paket halinde. Neyse bakarız.
Yani olabilir. Ben bu arada çok özledim. Yani yıllardır oynamıyorum aslında düşününce.
Aynen.
Var mıydı senden oyun?
Yok, Salim'in kopyası vardı.
Hmm.
Salim Hollanda'da şimdi ancak Selen arkadaşımızla Underwater Cities olabilir.
Evet.
Onlara da çift seyirli kardeşlerimize <laughs> selam var.
Bu arada bir türlü geçemedik küçük oyunlara. Bir tane daha var.
Geçelim.
O da Terrorscape.
Ne varmış? Aa, vay.
Terrorscape bu da büyük oyun sayılır. Terrorscape de geçen sene eşek kadar çok, evet.
Sayılır değil eşek kadar. Çünkü senaryo değil mi? Expansion'ı.
Evet. Yani Terrorscape'de böyle One vs. Many tarzı Hidden Movement oyunu.
Hmm.
Yani bunda geçen sene konuşmuştuk. Ben fuar öncesinde konuşmuştuk. Sonradan da satın aldım. 2-3 kere oynadım. Bunda
Bize hala oynatmadı. Ben 40 kere söyledim.
evet, oynayacağız. İşte bu expansion almayı bekliyorum.
Tabii tabii. Tabii aynen.
Oğlum <laughs> demin konuştuk işte bu sene denk gelmedi. Ama bu neyse oyundan bahsetmiştik. O videomuza bakabilirsiniz. Geçen seneki Essen öncesi videomuzda konuşmuştuk. Oraya zaten 3 expansion vardı oyunun. Ama kutular da büyük yani. Ben geçen sene sadece bir tanesini seçmiştim.
Evet, fevkalade kadar. Bundan daha büyük değil mi?
Bundan bir tık daha büyük hatta.
Kalın.
Evet, bir tık daha kalın.
Evet.
Ben geçen sene onlardan bir tanesini seçmiştim. Böyle poisonous bir bitkiyle savaştığımız bir şey vardı.
Hmm.
Bu sene dördüncü expansion'ları çıkartmışlar. Putrefied Enemy. Böyle şeyde bir tapınaktaki bir ölümsüz bir kraliçeyle savaşıyormuşuz burada. Yine klasik 3 tane Survivor, bir tane de Hunter olacak şekilde bir oyun mekaniği göreceğiz. Bunu alıp almayacağım kesin değil çünkü dediğim gibi bu çok yer kaplıyor ama şöyle de bir şey var. Bu ve expansion'ları da fuar dışında bir yerde de bulunmuyor pek. O yüzden duruma göre bakacağız.
Dolayısıyla böylece büyük oyunları, expansion'ları bitirmiş olduk. Bundan sonra bahsedeceğimiz oyunlar genelde bıdık bıdık diye tabir ettiğimiz böyle küçük kutulara sahip, cebe bile sığabilecek oyunlar.
Aynen.
Bir tanesi Sea Salt and Paper.
He, aynen onu da aldık.
Onu da aldık. Bu Extra Salt diye bir expansion'ı çıkmıştı. Ek şeyler. Yani booster pack gibi bir şey yani. İçinde sadece şeyler çıkıyor.
Şöyle.
Kartlar çıkıyor. Ama oyuna güzel yeni mekanikler katan kartlarda. Sea Salt Paper'da Extra Salt vardı. Şimdi Extra Pepper gelmiş. Yine sadece 12 tane falan kart var galiba içinde.
Aynen. Bu expansion'da şey yapıyor bunlar. Tur sonunda kaybeden oyuncu veyahut da kazanan oyuncu ekstra bir özellik kazanıyor. O onunla oynuyorsun ama sadece bir tane tutabiliyorsun. İkinci bir tane kazanırsan hangisini tutacağına sen karar veriyorsun.
Okey. Atıyorsun. Okey.
Mesela bir tanesi şey yapıyor. Atıyorum sen artık kızlarla kazanmak için 4 tane değil 3 tane ihtiyacın var diyor.
Hmm.
Bir tanesi diyor ki şunları yaptığın zaman sen artı bir puan alırsın diyor. Mesela işte balıklar için açtığın yani her bir balığın için artı bir puan alırsın vesaire diyor.
Hmm. Hmm. Güzel.
Oyunu bayağı böyle enteresanlaştırmış. Ona göre mesela o turu kaybetmek isteyebilirsiniz vesaire. O değişik ekstra bir karar adımı olmuş o da.
Güzel. Dolayısıyla küçük oyunlardan bir tanesi bu.
Aynen.
Diğeri bunu gösterecek sana.
Aynen. Bu da Solstice'in Firefly Expansion'ı.
Tis.
Utku'nun dediği gibi bu, böyle booster paketlerde geliyor. Bunun içinde kart bile yok.
Token var.
Aynen. Firefly tokenları var. Bir de yeni hayvanlar var.
Ben bunu oynadım 5-6 kere. Çünkü Board Game Arena'da uzun zamandır Firefly'ın hali var.
Öyle mi?
Evet.
Aa, çok ilginç.
Ya bunda şöyle bir şey var. Firefly var. Mesela şey olur hatırlarsan bu Solstice'te. Bir dörtlü kapatırsın ama öyle bir dörtlü kapatırsın ki orada iki tane hayvan koyacak yer olur.
Aynen. Hı hı. Bir tane daha var.
Ama bir tane koyabilirsin.
He, aynen. Evet.
İşte bu Firefly'ları o ekstra yerlere koyuyorsun.
Aa.
Ve oyun içinde herhangi bir noktada
Ama bir dakika ya. Aynı anda iki tane trigger edince ikisini de koymuyor muydun?
koyamıyorsun. Bir tane koyabiliyorsun.
Öyle mi?
Evet, bir tane koyabiliyorsun.
Aa, biz yanlış oynadık onu.
Bu ekstra yerlere koyuyorsun. Ama güzelliği şu. Oyun içinde herhangi bir noktada 4 tane Firefly olduğu anda oyunu kazanıyorsun.
Oo, ne diyorsun?
Insta bitiyor. Evet.
Oha.
Puana bakılmıyor.
Yeni win condition getirmiş yani.
Yeni win condition getirmişler.
Wow, çok ilginç.
Artı Firefly'ın kendi puanı var. Firefly'e puan veren hayvan da var.
Hayvanlar da var.
Evet. O yüzden bence çok iyi expansion.
Çok iyiymiş.
Bunsuz oynama.
Vay.
Ha bir de şey çok iyi bunda. Bir tane de kötü rakibinin işini bozan hayvan var.
Aa, köpek gibi bir şey vardı.
Sürekli transfer oluyor. Evet.
Ona ek olarak mı gelmiş?
Evet, buna alternatif gelmiş.
Hmm,
Hayvan aldığında rakibine doğru push ediyorsun. Adam oraya bir şey koyamıyor gibi.
İlginç. Değişikmiş.
Solstice var. Başka küçük oyunumuz Faraway var.
Faraway var. Aynen, küçük oyun çok. Bu sene küçük oyunlar acayip expansion var.
Evet, o da yine booster olarak geliyor. Onda benim gördüğüm sadece ben onu oynamadım bile hala.
Bu arada bir önceki expansion çok dandikti. Yani çok dandik. İşte 4-5 tane yeni kart katmış ama hiç özelliği yok.
Bunda da 15 tane meteor kartı varmış.
Hı.
Onları region kartlarıyla karıştırıyormuşsun.
E,
Oyun sonundaki puanlamayı significant bir şekilde değiştiriyormuş.
Allah Allah.
O yüzden yani bir anda evet onlar alamadım, göreceğiz.
Region kart dediğin o bizim küçük kartlar değil mi? Allah Allah. İlginç. İlk expansion benim için acayip tırttı. O yüzden umuyorum bu expansion biraz daha eğlenceli ve değişik katan bir şeydir.
Evet, bunu ben almadım. Çünkü bendeki dili tutmuyor. Gittim İngilizce olduğu için oyun.
Ya Fransızca şey.
Evet, o yüzden.
Öyle bir durum oldu.
Kart kalitesi ve üretim şeyi farklı olacak diye Utku.
Evet, farklı olduğu için. <laughs> Ege arkadaşım bana onu UK'den almıştı. O yüzden artık hep UK'den <laughs> alıyorum.
Aha, ay. Evergreen var. Evergreen çıkalı da 4-5 sene oldu herhalde. Evergreen'de ağaç yapıyorduk, böyle ormanlar ormanlar. Bu da oyunun 3. expansion olabilir mi acaba? Buna da bayağı bir expansion çıkarıyor Horrible Guild. Hemen birkaç tane oyun 2022'de çıkmış. Bu da 3. expansion.
Evet, 3 tane olmuş.
İlki Pines and Cacti'ydi. İkincisi Giant Trees and Mushroom. Bu da Cherry Blossoms and Bamboo. Bu sefer de Cherry Blossom'lar ve bambular geliyor oyuna. Gene bu ağaçlar için farklı farklı değişik puanlama mekanizmaları gelecek herhalde. Oyunun bayağı renkli böyle pespembecik ağaçlar. İlginç bir bakmayı düşünüyorum. Oyunu neredeyse hiç oynamıyoruz ama
Ben hiç oynamadım.
öyle mi? Bayağı eğlenceli aslında.
Hmm.
Bayağı şey böyle işte güneşin geldiği yeri hesaplıyorsun falan kartlarla.
Hmm. Şey gibi.
Ondan daha iyi fotosentezis.
Fotosentez. Onu oynamıştım.
Fotosentezden çok daha iyi.
Evet.
Ama bazı mekanikler aynı işte ağaçlar ağaçlara gölge yapıyor vesaire.
Hmm.
Bayağı keyifli oyun. Bu expansion'da özellikle birkaç tane kart şey değişmiş. Bunu diğerlerine göre daha çok beğenmişler gördüğüm kadarıyla.
Yine popüler küçük kutu oyunlardan Castle Combo expansion'ı geliyor. Bu da yine bir booster paketi içinde geliyor. Sadece 12 kart geliyor oyunda. Bunu da oynadım. Çünkü bu da geldi BGA'ya expansion'a.
Ha.
Enteresan bir şey gelmiş. Bunda yeni bir mekanik gelmiş. Hemen anlatayım. Bazı kartlar var. O kartlar üzerinde aldığınız anda anahtar koyuyorsunuz.
Hmm.
O anahtarı istediğiniz zaman kullanabiliyorsunuz. Kullandığınız anda o kartın sağında, solunda, üstündeki kartlardan bir tanesini bir daha çalıştırıyorsunuz.
Oo.
Çok etkiliyor oyunu. Çok etkiliyor.
Vay. Biz bunu UK'de gördüğümüzde böyle bir şey anlatmadı bize. Bir de 3 tane ikonlu kartlar gelmiş oyuna galiba. Normalde en fazla 2 ikon vardı.
Onu da görmedim ben açıkçası.
Ha, çıkardılar mı acaba?
Ya da bana denk gelmedi.
O da olabilir.
Olabilir. Hiç üç kollu kart görmedim.
Ama çok keyifli olmuş expansion.
Ama o anahtar kullanmama, yani anahtarı kullanmazsan oyun sonunda bir puan.
Aha.
Ama kullanmak her zaman çok daha iyi.
Ha, kesin kullanmak istiyorsun. Evet.
Onun yerine güzel güçlü bir kart denk getirip onu kullanmak istiyorsun.
Çok iyiymiş.
Bayağı etkiliyor. Onun dışında yeni bir mekanik yok. Dümdüz yani ama güzel olmuş.
Evet. Yeter zaten. Evet.
Başka ha bir tane de şey var bende sadece. Lord of the Rings Duel for Middle-earth.
Aynen. Orada karakterler geliyormuş.
Ona karakterler geliyormuş. Allies böyle belli power token'lar topluyormuşsun. Sonra o power token'ları harcayarak Ally'ları yardıma çağırıyormuşsun.
Hmm.
Lord of the Rings evreninden tanıdığımız meşhur karakterler.
Bunlar asimetrik ama galiba değil mi? Şey Alliance için farklı, şeyler için farklı gibi.
Evet. Ya bu şey gibi ben öyle anladım. Tabii tam görmediğimiz için bir şey diyemem ama hani Seven Wonders'taki Wonder'lar vardı ya, bu oyunda da vardı.
Tanrılar gibi mi? Aha. Evet.
Bu ona bir alternatif Wonder gibi. Çünkü yine kapışıyoruz.
Allah Allah.
Çünkü 6 tane karakter kartı var. Onları yardıma çağırıyoruz.
He, herkes herkesinkini alabiliyor mu?
Ben öyle anladım ama belki de değildir.
Ben keşke asimetrik olur da sadece işte iyileri iyileri, kötüler kötüler olur diye düşünmüştüm.
Ha. Ha, asimetrik de olabilir ya. Ben tamamen tahmin yaptım. Belki de asimetriktir dediğin gibi.
Benim oyunla ilgili en gıcık olduğum şey o. Oyunda hiçbir iyi veya da kötü tarafa ilgili özel bir şey yok.
Yani ha, doğru. Asimetrik galiba. Bak, bir kötü hero'lar var, bir de iyi hero'lar var.
He, aynen. Aynen.
Doğru doğru.
3 tane iyi, 3 tane kötü geliyor.
Tamam, okey. Bunları işte şu power token'larla çağırıyoruz.
Çok ilginç. Tom Bombadil var orada. Başka kimler var?
Evet. Başka birileri var.
Birileri daha var. Evet. Esnada gördüğünüz gibi bu sene bayağı bir ek paket var. Hepsi de çok büyük değil ama büyük olanlar bayağı heyecanlı. Setinikium gibi özellikle.
Evet. Civolution. Yani sadece küçük bir modül ama.
Civolution minik ama gene de güzel olmuş. Bakalım. Bizden şimdilik bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Evet. Başka bir Essen Spiel videosuna hoş geldiniz. Ben Ege.
Bir daha başlayalım ben. Öksürmüştüm.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Merhaba, Meepled'da bugün gene
<laughs> Niye
devam ediyoruz. Ben Ege.
Ben Utku.
Ve bugün <laughs> merhaba.
O diyecek ki sen merhaba, Meepled'a hoş geldiniz.
Evet.
Evet.
Tamam.